Bir sabah Öykü penceresinden dışarı baktı. Her yer bembeyaz olmuştu. Kar yağıyordu. "Anne, baba, kar yağıyor," diye sevinçle bağırdı. Babaannesi gülümseyip "Bugün kar taneleri özelmiş," dedi. Öykü, kardan bir kale yaparken birden küçük bir ışık parladı. Işığın içinden Elsa prenses çıktı. Elsa'nın mavi elbisesi kar taneleri gibi parlıyordu. "Merhaba Öykü," dedi nazikçe. "Bugün senin sevgin karlar diyarına ulaştı." Öykü şaşkın ama çok mutlu olmuştu. Elsa elini uzattı. Birlikte kar tanelerinin arasında döne döne dans ettiler. Annesi, babası ve babaannesi uzaktan onları izleyip gülümsediler. Elsa, Öykü'ye minik bir kristal kar tanesi kolye verdi. "Ne zaman sevgiyle gülümser, yardım edersen bu kolye parlayacak," dedi. Kar durduğunda Elsa el sallayarak kayboldu. Öykü kolyesine baktı. Hafifçe parlıyordu. Çünkü o anda çok mutluydu. Ve Öykü ailesiyle birlikte sıcacık evinde gülümseyerek uykuya daldı.